Я единственный в огне, кто читает свои сны. Поклоняюсь темноте.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün abi gençler size VIP'li, drip'li bedava hesap vereceğim gençler. Gençler video geçmeden önce herkes bir like atıp abone olsa gerçekten çok sevinirim ve bildirimleri kesinlikle açmayı unutmayın. Sürekli abi böyle işinize yarayacak MSP'de arkadaşlar yavaş yavaş yani hesabınızın iyi olması için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Her şey sizin için. Neyse şimdi yavaştan arkadaşlar bu bedava VIP hesabını bir açıklayayım. Çek 2 1 bakayım yorumdan kim çıkacak abi. Elit. Bu ne oğlum? Yedek tahliller, Allah için güzel MSP adını yazan birisi çıksın. Hadi be. Katılıyorum. Hayat. Tamam kardeşim, hayırlı olsun bedava VIP hesabın. Gençler bu bakın bu videoda dur bekle, çıkmıyor galiba. Bu videoda arkadaşlar size bedava drip hesap vereceğim. Şifresi videoda ortaya, sonuna kadar videoyu izlemeniz lazım abi. Hani bir tane koymayacağım arkadaşlar. 3-4 tane drip atacağım yani hesaba, böyle bir hesaplara. Gidip oradan kendi hesabınıza atarsanız bu arkadaşımıza tamam. Hayat şimdi kardeşim sana şöyle tebrikler. Tebrikler. VIP VIP hesabını kazandın. 12 yok 5 yok, hatta 10 saat içinde yazmazsan kazanamayacaksın. Tamam şöyle yazalım arkadaşlar. 10 saat içinde yazmazsa geçmiş olacak. Hemen gençler böyle VIP böyle hesap açıp geliyorum. Polikano zaten kazanmıştı şu an. Neyse hemen arkadaşlar geliyorum, bekleyin. Evet arkadaşlar geldim, hesapları açtım. Bu arada geçmiş olsun dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Efsane çok güzel şeyler oldu. Şu an abi 5 tane hesap açtım. Yoruldum arkadaşlar, daha çok açmadım yani. Hepsi aklımda şu an arkadaşlar. İlk hesabı dribini vereceğim. Şifrelerini arkadaşlar böyle değişik şifre yaptım yani bulamazsınız hiçbiriniz. Şu an abi hepsinin driplerini vereceğim. Arkadaşlar videoların sonuna doğru bu şifreleri falan hepsini bak videoyu ileri almayın. Belki şimdi vereceğim, belki sonra. Yani o yüzden sonuna kadar izleyin abi. Bakın gençler bu kadar şey veriyorum yani sonuna kadar izleyin. Artı olarak 5 tane daha hesap vereceğim. Onun da çekilişini yapacağım arkadaşlar. Yani 5 hesap çekilişi. İçine bir haftalık VIP şey yapacağım arkadaşlar. Onu da VIP ile bir şeyler yaparız arkadaşlar yani. Onu da bir hileyle bir şeyler yaparız. İçine arkadaşlar drip koyacağım, piksel koyacağım. 5 tane hesap olacak. Ink falan koyacağım. Haberiniz olsun. Onun da çekilişini yapıyorum. Şartlarımız gençler bu videoyu sonuna kadar izlemek aynı abi şartlarımız: abone ol, bildirimleri aç, videoyu beğen, yoruma MSP adını yaz. Videoyu bir iki arkadaşınızla paylaşın arkadaşlar ve Discord'a gelin. Discord şart değil bu arada, haberiniz olsun. Hani istediğiniz yerden paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Her yerden kabul ediyorum. MSP'den, durumdan falan olabilir yani.
Arkadaşlar buna şöyle drip şapka verelim. Artı olarak drip alalım arkadaşlar. Sizin için drip alalım. Bu arada şartları yaparsanız arkadaşlar gerçekten çok sevinirim. Şartlar benim için harbi çok önemli. Şimdi şunu bir alalım. Güzel. Bir tane drip alalım arkadaşlar. Nerede? Kız modasına girelim. Sepet hepsini al. Okey. Şimdi arkadaşlar bunları misin kardeşim? Fakiriz fakir fakir. Fakiriz fakir fakir. Şimdi diğeri neydi lan? Unuttum. Ha, selamun aleyküm. Selamun aleyküm var arkadaşlar. Bu benim hesabım bu arada. Haberiniz olsun. Selamun aleyküm. Bir de aleyküm selam vardı. Ona da şimdi drip atıyorum. Şöyle şöyle drip kardeşim al. Bir de aleyküm selam. Heh, bir de bu vardı. Bir de bir tane daha vardı arkadaşlar. Onun ismini unuttum. Birazdan bakacağım. Heh, aiakos Bro 21. Şimdi şuna kardeşim verelim dribini. Abi hediye açma videosu ne zaman gelecek YT'de? Arkadaşlar hediye açma videosu yakında gelecek. Şimdi neydi? Aiakos Bro 21 miydi? Aynen buydu. Tamamdır. Şimdi bu kardeşimize de bu hesaba da drip verelim. Şöyle geç kardeşim. Neyse. Şimdi arkadaşlar video kaç dakika olmuş bilmiyorum. Çok olmuştur galiba, bilmiyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz herkes abi adamdır. Yani kraldır paylaşan bu videoyu. Neyse şimdi şu hesabı bir verelim arkadaşlar. Ve arkadaşlar video konusu bayağı çıkmıyor. O yüzden açıklama kısmına, yorumlara video konusu yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum yani. Artık arkadaşlar video atmakta zorlanıyoruz. Çünkü video konusu yok. Yani ben bulurum arkadaşlar da bazıları bulamıyor o yüzden. Neyse çok şey verdik. Bir tane de bari bundan verelim bu hesabı. Kızlar kız hesabı falan alır. Şöyle kardeşim verelim. 5 tane daha drip falan dere. Arkadaşlar bak 5 tane hesap çekilişi yapıyorum. 5 tane hesabın içinde 2 tanesi VIP'li olur büyük ihtimalle. Diğer 3'ü de arkadaşlar yani hepsinde aslında drip piksel olacak. Hesabın içinde drip piksel. Bak drip olacak, piksel olacak, ink olacak. 3 tane olacak arkadaşlar. 3 tane şeyden hani yararlanırsınız, haberiniz olsun yani. Bir sürü dev çekilişi arkadaşlar. Belki daha çok hesap açarım. Böyle teker teker koyarım abi dediğim gibi. Şimdi o zaman abi ilk hesabın şifresini söylüyorum arkadaşlar. İlk hesabın hangisini söyleyeyim? Şöyle teker teker gireyim abi. Akagiri'nin şifresi arkadaşlar Sefa Arda 11. Sefa Arda 11 ekranı şu an yazacağım. Sefa Arda 11 arkadaşlar Akagiri'nin. Girip alırsınız. Şöyle şunu da açayım da. Yaparsınız bakın drip alıyorum. Hop. Drip aldım arkadaşlar. Şöyle kafama giydim. Şimdi ikinci şunları da bir alayım bu arada.
Şöyle. Bunda zaten bu hesabı da zaten girmezsiniz arkadaşlar. Anca drip alırsınız, çıkarsınız veya kafanıza göre bilmiyorum. Hop. Oha, 3 level oldum lan direkt. Şunları al. Oo, 4 level oldum lan, ne oluyor? 5 level olmuşum. Oha. Bir tane drip kaç fame verdi lan? Neyse. Farda 22, şöyle şifresini 22 değil aslında ama değiştireyim şifresini, 22 yapayım. Parola değiştir, anlıyorum. Şöyle yazalım. Şöyle tamam. Yeni parolayı kaydet. Tamamdır. Şifresi arkadaşlar aiakos Gang Sefar'da 22, haberiniz olsun abi. Şöyle bunu da alayım. Hop, drip cap, tamam. Şöyle arkadaşlar, bu da zaten 5 level mi olacak, kaç olacak bilmiyorum. Eksi 47 fame. Heh, 5 level oldu. Bunun şifresi arkadaşlar Sefar'da 2211. Sefar'da 2211, aiakos Bro 21'in. Şöyle şifresini Sefar'da 2211 yapalım. Ödemelerim değil, pardon. Parolayı değiştir. Parolayı değiştir kardeşim, şöyle tam ekran yap. Sefar'da neydi bunun şifresi? Sefar'da 2211. Sefar'da 2211. Şöyle arkadaşlar, bunun da şey yaparsınız. Bunun da dribini alayım. Direkt abi şey yapmayacağım. 5 level oluyor zaten. Siz de arkadaşlar alırsınız. Hop kardeşim, şöyle dribi aldım. Bunda bak en kaliteli drip bunda. Beyler, bayanlar, en kaliteli drip bunda. Alın. Evet abi, şimdi nerede, hangi diğer hesap neydi? Selamun aleyküm. Tamam. Şimdi. Evet abi, şunu alayım gençler, video çok uzun olmuş. Hepsinin şifresini şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Lan kayıt işlemi geç. Heh. Şimdi şöyle selamun aleykumun da arkadaşlar, ne yapalım? Şimdi aiakos şunu alalım abi, tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunun şifresini ne yapalım? Sefar'da 22 22. Sefar'da 22 22 arkadaşlar, bunun şifresi de şöyle parolayı değiştir diyorum. Sefar'da dur. Sefar'da 22 22. Sefar'da 22 22. Aleyküm selam kaldı değil mi? Aleyküm selamın arkadaşlar şifresi Sefar'da 22 16 16 yapayım. Sefar'da 22 16 16, bunun da arkadaşlar girip dirip alabilirsiniz. Neyse, izlediğiniz için herkese abi çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izleyen herkes diyorum abi. Ne yazsın? Şifre olarak arkadaşlar şey yazın. Kum yok ya. Şey yazın arkadaşlar. Pixie yazın. Şifre Pixie Pixie yazan herkes abi yorumuna kalp atacağım. Adamsınız, hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın abi. Kazanamayanlar üzülmesin arkadaşlar. Herkese kazandıracağım ben. Rahat olun, bana güvenin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu hesabı da almayı unutmayın. Şifresi 22 16 16. Görüşürüz.